Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Kış için yavaştan turşular, soslar yapmaya başladık. Bugünkü tarifim acı biber turşusu. Bu turşu 2 günde oluyor. İster ikinci gün açıp yemeye başlayın, isterseniz de 1-2 sene bekletin. Sıcak suyla yaptığım bu tarif garantilidir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Çıtır çıtır içine suyunu güzelce alan harika bir turşu oluyor. Buyurun hemen tarifimize geçelim. Bu biberleri ben bahçeden taze taze ellerimle topladım. Güzelce yıkayıp süzgeçte biraz süzdürdükten sonra saplarını ayıklıyorum. İsterseniz saplarını ayıklamadan bile yapabilirsiniz. Kavanozda yer kaplamaması için ben saplarını ayıklıyorum. Biberlerimin saplarını ayıkladım. Bu biberleri 600 cc'lik 2 tane kavanozun alacağını düşünüyorum. Yeni aldığım 2 tane kabağı daha önceden güzelce yıkamıştım. Turşu ya da konserve yapacağımda kapakları tekrar bir kaynar suda bekletiyorum. Yaklaşık 15-20 dakika bekletmeniz yeterli. Biberlerimi daha önceden turşu için kullandığım kavanozlara yapacağım. Bunlar temiz ama yine de kaynar suyla yine içlerini çalkalayacağım. Kavanozları temiz bir bezin üzerine ters çevirdim. Kapakları da yine bezin üzerine çıkartıyorum. Tabii bu işlemleri biberleri yapmadan bir saat önce yapın ki kavanoz ve kapaklar iyice kurusun. Şimdi turşunun suyunu hazırlayacağım. Turşu suyu için tencereye 1 litre su aldım. Eksik gelme ihtimaline karşı bir bardak daha ekledim. Suyun üzerine bir bardak da üzüm sirkesi ekledim. Tabii ki elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Dolu dolu 2 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Yarım yemek kaşığı da şeker ekliyorum. Küçük 2 tane limon tuzu ekliyorum. Eğer toz limon tuzu kullanacaksanız yarım çay kaşığı ekleyin. Turşu suyumu kaynamaya bıraktım. Böyle ara ara karıştırarak tuzunu eritelim. Kullandığım miktar 600 cc'lik 2 tane kavanoz için. Eğer büyük kavanoz kullanacaksanız miktarı ona göre artırın. Turşu suyunun kaynamasını beklerken ben şimdi sarımsağını hazırlıyorum. Bir baş sarımsağı ayıklayıp yıkamıştım. Aromasının daha güzel çıkması için sarımsakları küçük küçük doğruyorum.
Havlu kağıtla içini iyice kuruladığım kavanozlara biberleri doldurmaya başladım. Biberleri doldururken ara ara elimle bastırarak biberleri sıkıştırıyorum. Yine aralarına da doğradığım sarımsaklardan ekliyorum. Bu tarifi istediğiniz acı biber turşusu için uygulayabilirsiniz. Hatta kanalımda jalapeno doğrama turşu tarifim de var. Yine bu yöntemle yapıyorum ama çok acı olmaması için birkaç püf noktası paylaştım. Deneyenler çok beğendi, çok izlendi. O tarifime de bir göz atmanızı tavsiye ederim. Videomun sonuna ve açıklamaya linkini ekleyeceğim. Şimdi ikinci kavanozumu dolduracağım. Kavanozumu şöyle bir kuruladıktan sonra dolduruyorum. Biberleri bahçeden kendim topladığım için net bir miktar veremiyorum ama yaklaşık 1 kilogram diyebilirim. Böyle iki tane kavanoza bastıra bastıra doldurdum. Bu arada turşu suyum da kaynadı. Üzerine kaynar kaynar ekleyeceğim. Turşu yaparken yukarıya çıkmaması için plastik turşu aparatları kullanıyoruz. Eğer yoksa da böyle çöp şişleri de kullanabilirsiniz. Çöp şişleri biraz kırdıktan sonra biberlerin üzerine böyle gergi yapıyorum. Bunlar küçük kavanoz olduğu için aslında çok çabuk bitiyor. Gerek kalmıyor ama ben size fikir olsun diye göstermek istedim. Kaynattığım turşu suyunu ılıtmadan, soğutmadan sıcak sıcak turşuların üzerine döküyorum. Suyun turşuların arasına iyice geçmesi için küçük bir tahta kaşığın sapıyla kavanozun kenarından aralıyorum. Su biraz eksildi. Üzerlerine tekrar döküyorum. Kavanoz kapaklarını da iyice kuruladıktan sonra kapatacağım. Kapatırken de önce geriye çevirerek iki kere tık tık sesini duyduktan sonra ileriye çevirip iyice sıkıştırıyorum ve kavanozu ters çeviriyorum.
Soğuduktan sonra kavanozları tekrar çevirebilirsiniz. 5-6 saat sonra sararmaya başlıyor. İkinci günde hemen açıp yiyebilirsiniz. Bu arada hazırladığınız turşu suyundan kaldıysa başka turşularda da kullanabilirsiniz. Bugün ikinci gün. Gördüğünüz gibi çok güzel sapsarı sarardılar. Şöyle açıp size hemen göstermek istiyorum. Kavanozlarda akma, şişme yoksa vakumlanmıştır. Kapağımı bıçak yardımıyla açtım. Benim bu şekilde yaptığım geçen seneden turşularım da var. Hiç bozulma olmuyor. Dediğim gibi 1-2 senede saklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi rengi sapsarı çok güzel oldu. İçine suyunu da güzelce çekiyor. Şimdi onu da göstereceğim. Hem kolay hem de garantili bir tarif. Güvenle deneyebilirsiniz. Sizlerin de güzel turşu tarifleriniz varsa yorumlara ekleyin, denemek isterim. Şöyle bir tanesine de bakalım. Gördüğünüz gibi suyu da içine güzelce çekmiş. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Beğendiğiniz tariflerimi de sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.